Suriye'de Deir ez-Zor'da yeni bir toplu mezar bulundu. Suriye İnsan Hakları İzleme Merkezi toplu mezardan IŞİD'in öldürdüğü 230 muhalifin cesedinin çıkarıldığını açıkladı. Merkez cesetlerin IŞİD'le çatışan Sünni Şietat aşireti üyelerine ait olabileceğini tahmin ediyor. Peşaver'de Taliban'ın bir okula düzenlediği saldırıda ölenlerin sayısı 155'e yükselirken güvenlik güçleri ülkede önlemleri had safhaya çıkardı. Taliban'a yönelik operasyonlar da yoğunlaştı. Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif dün artık teröristlere idam cezası uygulanacağını açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Küba'nın diplomatik ilişkilerini normalleştirmek için görüşmelere başlama kararı olumlu karşılandı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, iki ülkenin yakınlaşmasını desteklediklerini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Hamburg'da 17 yaşındaki lise öğrencisi Diren Dede'yi hırsız olduğu gerekçesiyle öldüren sanık Marcus K. suçlu bulundu. Davada jüri sanığın genci kasten öldürdüğüne karar verdi ancak ceza henüz açıklanmadı. Marcus K. 100 yıla kadar hapis cezası alabilecek. Kolombiya'da orduya karşı mücadele eden solcu FARC gerillaları tek taraflı ateşkes ilan etti. Örgütten yapılan açıklamada ateşkesin 20 Aralık'ta yürürlüğe gireceği, saldırı olmadığı sürece de devam edeceği belirtildi. Teknoloji firması Sony'nin yapımcılığını üstlendiği Röportaj adlı komedi filminin gösterimi tehditler yüzünden iptal edildi. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'a suikasti konu edinen filmin Noel'de vizyona girmesi bekleniyordu. Sony geçen ayda hackerların saldırısına uğramıştı.